Eskisi kadar özlemiyorum seni Ve ağlamıyorum olduk olmadık zamanlarda Adının geçtiği cümlelerde gözlerimde olmuyor Yokluğunun takvimini tutmuyorum artık Biraz yorgun, biraz kırgın. Biraz da kirletti sensizlik beni. Nasıl iyi olur? Henüz öğrenemedim ama iyiyimler yamaladım dilime. Tedirginim aslında. Seni unutuyor olmak, hafızamı milyon kez zorlamama rağmen yüzünü hatırlayamamak korkutuyor beni gel diye beklemiyorum artık. Hatta istemiyorum gelmeni. İstemiyorum. Nasıl olduğum konusunda ufacık bir merak yok içimde. Arar sıra geliyorsun aklıma. Bana ne diyorum? Benim derdim yeter bana. Bana ne? Alıştın mı yokluğuna? vaz mı geçiyorum varlığında? Tedirginim aslında. Ya başkasını seversem? İnan o zaman seni hayatım boyunca affetmem. Affetmem. Affedemem.